Florida, 17 Temmuz 2024'te memur Jay Kohler silahlı banka soygunuyla bağlantılı çalıntı bir kamyonet buldu. 37 yaşındaki Brandon, aracın başındaki polisi fark edince telaşlı şekilde köpeğiyle polisin yanına geldi. Kamyonetin kendisine ait olduğunu söyledi. Polisin olayı sorgulaması üzerine aldırış etmeden kamyonete binmeye çalıştı. Şüpheli hareketlerde bulunan adam dur emirlerini dinlemeyip olayı kritik hale getirdi.
Hey, bud. Just have a seat for me real quick. Let me put it here. No, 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 sir. I'm asking. Sir. No, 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 sir. I'm asking. Sir.
Çıkan arbedede Brandon tabancasını çıkardı ve memura doğrulttu. Memur Jay ateş açarak Brandon'ı vurdu. 4 kurşun isabet alan adam hayati organlarını aldığı hasar yüzünden kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Kamyonetten birden fazla silah, pompalı tüfek, mühimmatlar ve dalga dümen çıktı. Olay sonrası Brandon'ın suç kaydında silahlı soygun suçundan yakalama kararı ve işlenen bir cinayetle doğrudan bağlantısı olduğu ortaya çıktı. New York'ta 3 Temmuz 2023'te mağaza hırsızlığı ihbarına giden memurlar 37 yaşındaki Garris ile karşılaştı. Garris'in hikayesi bu trajik olaydan çok daha öncesine dayanıyordu. Şahsın oldukça kabarık bir sabıka kaydı ve daha öncesinde konmuş şizofreni tanısı vardı. Tutuklama girişimi sırasında Garris iddiaya göre bir memurun silahını almaya çalıştı. Dedektif Steven bir el ateş ederek suçluyu vurdu. Memurlar hemen ilk yardım uyguladı ancak Garris'in trajik hikayesi doğum gününde hastanede hayatını kaybetmesiyle son bulacaktı. Garris'in uzun bir sabıka kaydı olmasının yanı sıra geçmişinde psikolojik sorunları nedeniyle bir süre tedavi altında olduğu raporlara geçti. Kundaklamaya teşebbüs suçundan denetimli serbestlikteydi ve Kuzey Carolina'daki denetimli serbestlikten kaçmıştı. O gün hırsızlık için bir eve girdiği bildirilmişti. Sadece 2 gün önce dalga dümen etkisi altındayken kendisini yaraladığı için hastaneye kaldırıldığı raporlarda gizlenmişti. 8 Temmuz 2025 tarihinde saat sabah 4 sularında New Jersey'de polisler bir ihbara yanıt verdi. Nilson Caddesi'ndeki bir apartmandan gelen 911 çağrısında 68 yaşındaki Debra'nın neden olduğu bir rahatsızlık bildirilmişti. Olay yerine gelen memurlar Debra'nın kapısını çaldı.
Hey, you want to drop the knife now? No,
Kapının altından bıçak sallamaya devam eden kadın, polislerin bıçağı bırak uyarılarını dinlemeyip kapıyı tekrar kapattı ve sözlü tartışma başladı. Sadece birkaç saat sonra saat sabah 7'de memurlar aynı adrese tekrar sevk edildi. Gelen ihbarlar Debra'nın apartman sakinlerini bıçakla tehdit ettiğini bildiriyordu. Olay yerinde acil sağlık ekipleri de hazır bekletiliyordu. Memurlar görgü tanıklarıyla yaptıkları teyitlerde Debra'nın büyük bir bıçakla saldırgan davranışlar sergilediğini doğruladı. İkinci ihbar sonrası şüpheliyle iletişim sırasında içeride bir adam olduğunu iddia etti. Ancak onun da konuşmasına izin vermeyi reddetti. Kısa bir süre sonra Debra kapıyı yeniden açtı. Memurlar hem gerçek hem de plastik mermi ile müdahale için pozisyon aldı. Tam bu sırada Debra aniden koridora çıktı ve memurlara meydan okudu. Bunun üzerine biber gazı ve elektroşok tabancası kullanıldı. Ancak Debra buna rağmen bıçakla polislere doğru ilerlemeye devam etti. Gelen ihbarda şüpheli bir erkek şahsın üzerinde kırmızı tişört ve zincirli siyah bir kot pantolon giydiği belirtiliyordu. Görgü tanıklarının bildirdiğine göre şahıs elinde bir tüfekle bölgede yürüyordu. Silahın gerçek mi yoksa havalı tüfek mi olduğu kesinleşmiş değildi. Ancak daha da önemlisi şahsın yakın zamanda bir aracı nehre doğru terk ettiği ve hakkında bir ihbar daha gelmişti. Şüpheli silahlı ve öngörülemezdi. Polis memuru Steven nasıl bir vakayla karşı karşıya olduğunu çok iyi biliyordu.
Mr. Smith.
How do you know my name? I didn't give you my name. You reach for your gun.
I know you didn't.
It don't work.
Mr. Smith.
I'm not reaching for mine.
I know you're not.
Reach for yours.
Mr. Smith.
Reach for your gun.
Grab that by the strap and put it down, please.
Camera on? I don't see no red light.
It's on.
Sure?
Mr. Smith, do you know where you're at?
Yeah.
Where you at?
I'm in Bay County. I'm on Edith.
I know.
No, I just say, is this Edith Heights? Nope.
It is not.
This is Carolina Heights Subdivision.
Okay. Can I take that off of you?
Huh?
Can I take that by the strap and get it off of you?
Why you need it? You worried about it? You got a gun. You got two of them.
I know. You got two as well.
Why you want mine? So why you want just one?
Mr. Smith.
Hey, I'm telling you, you touch me, bro. I talked about this shit.
Mr. Smith.
Hey, one more.
Don't grab it.
All right, hey, go.
Don't you touch it.
Don't. No fear, man.
Bay, I got one at gunpoint. Put it down.
No fear.
Put it down. Bay, shots fired. Drop the gun. Drop it.
Vücuduna aldığı 9 mermi ile olay yerinde hayatını kaybetti. Olay sonrası şahıs hakkında yapılan incelemelerde toksikoloji analiz raporlarına göre kanında yüksek dozda alkol ve dalga dümen bulundu.
I need code 3 now. I got shots fired.
30 Mayıs'ta Kuzey Kaliforniya Eyalet Otoyol Devriyesi tarafından yayınlanan araç kamerası görüntülerinde bir trafik çevirmesi sırasında ölümcül bir karşılaşma görülüyordu. Öğleden sonra yaklaşık 4.30 civarında devriye memuru Rudney, emniyet kemeri ihlali nedeniyle 21 yaşındaki Mark Diaz'ı durdurdu. Diaz kimliğini vermeyi reddedince Cook ondan kamyonetten inmesini istedi ve olası dalga dümen kullanımına dair işaretler de fark ettiğini belirtti.
64 here, you didn't have a seatbelt on. The law says you got to have it on no matter where you're at on the road. It's your driver's license, registration. All right, you want to step out of the vehicle then?
Bu sırada piston aşağı indi ve kamyonet ileri doğru gitmeye başladı. Yerde can çekişen kankasını bırakıp zıplayarak topukladığı görülüyordu. Diaz silahlı bir şekilde kamyonetten inmeye çalışınca memur Cook adama tabancasıyla tek attı. 31 Ağustos 2023 tarihinde rutin bir trafik çevirmesi ölümcül bir çatışmaya dönüştü. Polis memurları hakkında çok sayıda ağır suçtan yakalama kararı bulunan 51 yaşındaki Paul'u sorgulamaya çalışıyordu. Paul memurlara sahte isimler verdikten sonra aniden kamyonetin arka kapısını açtı ve silahını memurlara doğrulttu. Bu durum üzerine 3 polis memuru ateşle karşılık verdi. Hayati bölgelerine 17 kurşun isabet alan Paul olay yerinde şaşırtıcı şekilde hayatını kaybetti. Araçta bulunan karısı ve çocuğu olayda yaralanmadı ve haklarında herhangi bir dava açılmadı. 8 Ağustos 2023 tarihinde saat 17 sularında polisler caddede hızla giden çalınmış bir Hyundai Elantra'yı durdurmaya çalıştı. Araç Akaretler Caddesi'nde iki farklı araca çarptı ve kullanılamaz hale getirdi. 15 dakika süren kovalamacanın ardından Kerpeten Ali'nin oto tamirhanesinde sıkıştırılan adama polisler hemen müdahale etti.
Get up! Move, move, move! Get out! Get out! Move! Fucking, fucking, fucking! Get fucking get in! Fucking get in! Fucking get in! Fucking get in! Oh! Oh, people! Stop fighting! Stop it! Fucking get in! Kill me! Just do it!
SUV'nin içinde yaşanan şiddetli boğuşma sırasında Alexander aracı geri vitese taktı ve garajdan çıkardı. K9 biriminin aracı dahil olmak üzere iki araca daha çarptı. Şüpheliyle hala boğuşma halindeyken memur birden fazla kez ateş etti ve Alexander'ı gövdesinden vurdu.
I'm gonna shoot you! I'm gonna shoot you! Stop! I'm gonna shoot you! Stop! Let me out! Please! Please, officer! I'm gonna shoot you! No!
Şüpheli daha sonra aracı bir elektrik direğine çarptı. Harvard Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı ve hayatını kaybettiği açıklandı. Memur Andrew olayda bir kaburga kırığı ve başından yaralar alırken polis köpeği Kont zarar görmedi. Oklahoma City'de 35 yaşındaki Benjamin Plank'in karıştığı silahlı bir çatışmanın ardından gergin bir takip başladı. Plank olay yerinden silahlı ve bir tekne römorku çekerek kaçıyordu. Takip bütün 35. yol boyunca sürdü ve ardından 40. otoyolun doğu yönüne doğru devam etti. Plank polislerden kaçarken hava kuvvetleri üssüne doğru tehlikeli bir şekilde hız yapıyordu. Aracına 10 kurşun sıkılan adam aldırış etmeden yoluna devam ediyordu. Plank, takibin sonunda üs kapılarında daha fazla direniş göstermeden teslim oldu. Gözaltına alındı ve aralarında birinci derece cinayet, aile içi şiddet ve dalga dümen ticaretinin de bulunduğu çok sayıda ciddi suçlamayla Oklahoma Gözaltı Merkezi'ne sevk edildi. 12 Mayıs 2024 sabahının erken saatlerinde Brooklyn, New York'ta saat 1 sularında 67. bölgeden 3 polis memuru ve bir çavuş 52. sokak ile Church Avenue yakınlarında devriye gezerken bir adamın elindeki silahı başka bir kişiye doğrulttuğunu ve gasp etmeye çalıştığını fark etti. Şüpheli 33 yaşındaki Christian olarak tanımlandı. Polislerin silahı bırakması yönündeki tekrarlanan uyarılarını aldırmadan yakınlardaki bir marketin önüne doğru koşmaya başladı. Bir polis memuru taser kullandı ve Christian kısa süreliğine sersemledi. Ancak silahı elinden bırakmadan koşmaya devam etti. Polis memurları silahını bırakması yönünde bağırmaya devam ederken uyarıyı reddedince memurlar 10 küsur el ateş açtı ve Christian vurularak yere düştü. Olayın ardından polisler hemen ilk yardım müdahalesini yaptı. Sağlık ekiplerinin gelmesiyle Christian Kings County Hastanesi'ne kaldırıldı. Şartlı tahliye ile geçen ay hapisten çıkmıştı. Hayatta kalsaydı 17 farklı suç dosyası olacaktı. Kelvin'in bir telefon mağazasında çalışanlarla tartıştığı ve üzerindeki silahı göstererek tehditte bulunduğu bildirildi. Kısa süre sonra memur Alvarez ve İmran Ali mağazanın girişinde Kelvin ile karşı karşıya geldi.
Konuşma sırasında Kelvin, memuru aniden iterek kaçma teşebbüsünde bulundu. Şüpheli emirlere uymayı reddetti ve hızla kaçmaya başladı. Memur Alvarez buna karşılık 5 el ateş etti. Aynı anda memur Ali de yaklaşık 15 metre mesafeden 4 el ateş etti. Peter yoğun ateşe rağmen yaya olarak kaçmayı başardı. Kaçarken kullandığı 9 milimetrelik tabancayı bir arabanın altına fırlattığını gören polisler, yapılan incelemede önceki akşam bir cinayet işlendiğini öğrendi. Peter yoğun ateşe rağmen yaya olarak kaçmayı başardı. Olay sırasında Kelvin'in sol kolundan ve sağ elinden vurulduğu, ayrıca göğsünde sıyrık şeklinde bir mermi yarası oluştuğu açıklandı. Birkaç yerinden vurulmasına rağmen Kelvin memurlardan kaçmayı başardı. 5 gün sonra polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Toplam 2 cinayet, adam kaçırma, haraç kesmekten 12 yıl hapse mahkum edildi. Bergman bir otelde taşkınlık çıkardığı için ilk etapta sorunsuz şekilde gözaltına alındı. Ancak olay nakil sırasında beklenmedik bir şekilde kontrolden çıktı. Devriye aracının arka koltuğunda otururken camı kırmayı başardı. Ardından kelepçelerinden kurtuldu. Bununla da kalmayıp ön koltukta bulunan bir memurun çantasındaki yedek tabancayı ele geçirdi.
Let me see your hands. Let me see your hands. Let me see your hands. Hands. Let me see your hands right now. Let me see your hands. Let me see your hands. Let me see your hands right now. Let me see your fucking hands. Bro. Sees he has your fucking, he's got a gun. He's got a gun. Watch your crossfire. Let me see your hands. Bro, let me see your hands. Stop. We don't want to shoot you. Nobody wants to shoot you, bro. Let me see your hands. Let's back up. Let's back up.
Kısa süre sonra devriye aracının içinden silah sesleri duyuldu. Atılan kurşunla beraber aracın arka camı patladı ve dışarı fırladı. Saniyeler sonra göğsünden ve omzundan yaralanmış, üstü çıplak ve kanlar içinde kalan Bergman araçtan dışarıya çıktı. Yaralıydı fakat hala gerginlik devam ediyordu.
Show me your hands! Show me your hands!
Hey, hey, get away from the vehicle!
Show me your hands right now!
Gun is on his waistband.
All right, stay there! Stop reaching! Stop reaching right now!
Gun is on his waistband.
Get a dog up here! Get out of the car! He's out of the
Gun is on his waistband!
Berkman durmaksızın araç kapısına doğru ilerlemeye devam etti. Olay çözümsüz hale gelince K9 birimi devreye sokuldu. Köpeğin müdahalesiyle çatışma son buldu ve Berkman etkisiz hale getirilerek yeniden gözaltına alındı. Hayati tehlikesi olmayan yaralarla hastaneye sevk edildi ve tedavi altına alındı. Şu anda polisin silahını ele geçirme ve silahlı tehdit suçlamalarıyla yargılanıyor. Gözaltına alan iki memur ise dikkatsizlikleri yüzünden açığa alındı.